Puding dolgulu kek yapacağız. Onun da malzeme listesini okuyaraktan başlayayım. O zaman hemen iki su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, üç adet yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Dolgusu için bir paket vanilyalı puding, üç su bardağı süt, üzeri içinde bir paket krem şanti, bir buçuk su bardağı süt ve mevsim meyveleriyle süsleyeceğiz.
Meyveler. Evet. Şimdi kıvam aldı. Birazcık daha koyacağım.
Hı hı. Evet. Güzelce. O en sevdiğim kek kıvamı.
Evet.
Şunları kaldıralım.
Evet, tamamdır. Yerden de şerbetimiz kaynamaya başladı mı diye bakıyorum.
Başladı mı? Bakayım.
Evet.
Biraz daha, bir tık daha vakti var efendim.
Biraz daha bekleyebilir. Evet.
Evet.
Tamamdır şimdi.
Şimdi bunu yağlayacak mısın?
Evet, onu yağlayayım.
Tamam. Ben hemen yağlayayım. Yağlayacağız. Daha sonrasında da koyup fırına veriyor olacağız efendim. Şuradan. Şimdi evet, güzelce yağladık.
Yağlayıp biraz da unlayacağım hatta üzerine.
Birazcık daha unluyorum. Şuradaki un galiba yeterli olacaktır. Yağlıyoruz. Birazcık unluyoruz ki tabanına yapışmasın diye. Daha sonrasında fırına giren cam kabımızın içerisine kek harcımızı koyuyoruz ve güzelce fırınlıyoruz.
Dökeceğiz.
Ne kadar sürede pişiyor?
Valla yirmi dakikada aslında pişer, evet.
yirmi dakika koyalım. yirmi dakikada pişecek efendim.
yüz yetmiş derecede.
Evet, biz kekimizi koyarken evet.
İşte tabii biraz daha soğuyunca.
Evet, daha kolay da çıkacaktır.
Evet.
Ay, güzel güzel çıkıyor şu anda.
Evet.
Of. Çok güzel. Harika.
Şimdi dolgularımızı yapacağız.
Tamam, hadi yapalım. Dolguları yapıyoruz efendim. Evet. Yiğit, evet benim <laughs> şu anda bugün Yiğit burada ya, o diyor ki ben de diyor çok güzel yemek yiyorum. Gerçekten çok güzel yemek yer Yiğit.
E, maşallah çok güzel.
Her şeyini yemek ister. Efendim sofrasında salatası olacak. İşte ee, aynen salatası olacak, çorbası olacak, et yemeği olacak, sebze yemeği olacak.
Demek ki damak zevki gelişmiş. Oh ne güzel.
Mesela öyle her gördüğü çikolataya atlamaz.
Oh çok iyi.
Pastaya, tatlıya atlamaz. Ağır gelen pastaları hayatta yemez.
Ne güzel. Ah, çok güzel.
Damak keyfi var adamın.
<laughs> Evet.
Yani mesela fıstıklı sarmaya bayılır.
E. <laughs>
Yani tepsi başında durduğunu biliyoruz buralarda. <laughs> Ya.
E tabii anne marifetli olunca değil mi?
<laughs> Gerçekten e, damak tadı evet çok gelişmiş bir çocuk oldu kendisi.
<laughs> Beklenti de büyük oluyor.
Bu da benim hoşuma gidiyor. Her bulduğunu yemiyor olması.
Evet. Seçici olması güzel.
Bu güzel. Seçici olması güzeldir. Şimdi içlerini dolduruyoruz.
Dolduruyorum, evet.
Yardım edeyim mi?
Olabilir.
İki taraftan yapalım.
Evet, şimdi bunu yaptık. İyi de. Geç bakalım tezgahın oraya. Şimdi şuradan efendim kek nasıl yapmıştık? Normal çok güzel böyle kakaolu bir kek yaptık değil mi?
Kek yaptık, evet. Bir su bardağı e, süt koyduk.
İçer bir. Hı hı.
Bir su bardağı sıvı yağ, hepsinden bir.
Evet.
Üç yumurtayla
Hepsinden güzelce sağladık.
kakaolu bir kek yaptık.
Evet. Blender'ın alt tabakası da burada kalmış.
Pişince oluklar açtık.
Bıçağı.
Biraz ılık olursa daha iyi oluyor.
Evet. Hı hı.
Sonra muhallebimizi hazırladık içine şeyi, pudingimizi.
Evet.
Koyup normal e, puding yaptığımız pudingin biraz daha koyusunu yapıyoruz. üç bardak sütle.
Hı hı. Ben hemen blender'ımı yıkayıp geliyorum Sel ablacığım sen anlatırken.
Sonra işte içlerine oyuyoruz. Küçük ikramlıklar hazırlıyorum onunla. Kalan çıkan parçalarla. Truf da dedim ya, truf da çok güzel olur.
Evet.
Ya böyle de biz böyle tüketiyoruz. Kalmıyor. Sonra olukları dolduruyoruz muhallebiyle.
Hı hı.
Krem şantiyi de süsleyip üzerine mevsim meyvesi ne varsa.
Oo. Hepsini ekliyoruz.
Evet.